Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Namaz kıldırmak için resmi yetki belgesi diye bir şey söz konusu değildir. Sadece şehirlerde ve şehir gibi yaşanan köy yerlerinde insanlar sorun üretmesinler, cami boş kalmasın diye cami imamlığı görevi ihdas edilmiştir. Her namaz kılan Müslüman namaz kıldırabilir. Bunun belgelendirilmesine gerek yoktur. Ama şu var ki, devletin resmi imam tayin ettiği bir camide gelişigüzel herkesin mihraba geçirip namaz kılmasını konuşmuyoruz. Orada görevli var zaten. O öyle olmayan bir ortamda kim daha iyi namaz kılabiliyorsa o da namaz kıldırabilir demektir. Namaz kıldırmak için resmi izin belgesi yoktur. Yani doktorluk gibi, hemşirelik gibi iğne yapmak için Sağlık Bakanlığı'ndan izin alma, diploma alma yoktur. İyi bir namaz kılan, iyi bir namaz kıldırıcıdır aynı zamanda. Elbette bir yerde alim biri varsa o daha evladır. Hafız biri varsa, ilmihal daha iyi bilen biri varsa daha öne geçer. Ama her Müslüman namaz kılar, her namaz kılan namaz kıldırabilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.